Herkese selam, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup bildirimleri açan, aynı zamanda attıkları her videoya like atanlar hem bin elli coin kazanıyor hem de PlayStation dört çekilişine hak kazanıyor.
Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Tamam, açıklama kısmına bakabilirsin. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Servan kardeşimizin hesabındayız. Kendisine bir kadro kuracağız. Daha sonra da bir maç yapacağız ama puanı çok yüksekse yapmam, haberiniz olsun. İlk önce puanına bakarım çünkü ne puanını biliyorum ne kadrosunu biliyorum. Servan kardeşimize buradan sonsuz sevgiler, saygılar, selamlar olsun. dört. Aa, ilginç bir taktik bu. Bu taktikle oynayacağım. Ben teknik direktörü de bakarız, merak etmeyin. Kaleye Casillas aldım, kadrosunu bilmiyorum. Sadece yukarıdan aşağı gelirken hızlı geliyorum ki bana da sürpriz olsun diye. Gözüme bir iki tane ikon çarptı. Ne yalan söyleyeyim ama isimlerini görmedim. O yüzden ama bir iki tane ikon olduğunu biliyorum. Daha fazlası var mı onu bilemem. Şimdi kalede ben arkadaşlar ben Oliver Kahn'dansa Donnarumma ve Neuer'in çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben şöyle yapacağım. Yedekledim. İkisinden biri yükselişte gelirse, hatta Szczesny de çok iyi ya. Ama böyle kalsın, evet. Şimdi Maldini sol beke şu an için alabiliriz diye düşünüyorum. Campbell stoper. Daha iyileri var mı bilmediğim için şimdi iyilerden yavaş yavaş alıyorum. Puyol yani Van Dijk'ı almadım diye çok kızan oluyor. Van Dijk'ı alayım bakayım ya. Yani daha iyileri var mı bilmiyorum ama hakikaten çok fazla sitem ediyorsunuz. E, doksan sekizlik Delih var mesela. Yedeğe de onu yedekleyeyim şurada. E, Puyol'u almadım, farkındayım. Sağ bekte varsa oyunda güzel. Aa, Badiashile. Bu Badiashile de iyidir ama. altmış dörtmüş uyumluluğu. Bakalım. Bunun da yetmiş sekiz. Biz bok yiyeceğiz gibi ama. doksan bir. Bir kardeşimiz demiş ki e, uyumluluğa bakmadan yap. En azından senin kadronu görelim, yoksa e, kadronun sahibinin zaten kadrosunu kurmuş olursun gibi. Aslında mantıklı. O da mantıklı yani, doğru söylüyor. Carlos'u koydum buraya. Irwin var. Bu da talihsizlik işte. Kadro talihsizliği. Yani Irwin de gelmiş, Carlos da gelmiş. İkisini bir takımda oynatmak zor. Yani Roberto Carlos'u ileri de şöyle alabilirsiniz ama yani bekteki gibi oynamayacaktır. O yüzden yani bunu kanat yapıp o yüzden e, kadro şanssızlığı oluyor. Yukarı doğru geliyoruz. Dost'a bir tane Frank Rijkaard ya da Patrick Vieira var. İkisinden biri yeter bana. İkisinden biri olsun. Bu arada sağ bekte Alexander Arnold varmış. Arnold aldım ama Arnold'u alırsam Arnold'u da yedeklememiz gerekecek. Oh, Patrick Vieira'yı gördüm. Arnold'u da bu Dest'i de çok fazla almadığım için linç yiyorum. Hemen şuradan dos yapalım şunu.
Patrick Vieira'nın tabii ki de doksan üçü varsa doksan üç gelecek. Pirlo. Hmm. Şaşırdınız değil mi? Pirlo'yu aldığım için. Şu an için aldım. Ee, o bunlar dos oluyor mu? Bastık. Kanat oluyor. Aslında kanat olsa daha mı iyi lan? Neyse go yapalım şimdi. Orijinali neyse onu yapalım arkadaşlar. Joshua Kimmich var. Bir tane şöyle sağlam bir go var mı? Iniesta. Pogba. Şimdilik Pogba'yı alırım. Orta saha, orta saha David Beckham. Bence Pirlo'dansa Beckham. Şu an Ronaldinho ki bu hali bile iş yapar. Nedved, Zico. Yukarı doğru çıkıyorum. Rivaldo, Messi şu an için yani yedek de seçemediğim için ikisini de şöyle bir alıyorum. Musiala var. Ronaldo, Ansu Fati, Neymar. Ansu'nun yüzlüğü var ama arkadaşlar yani. Sadio Mane. Severim. Yukarı doğru çıkıyoruz. Yok mu bir ikon be? Cruyff. Cruyff iş yapar. Maradona'nın yüzlüğü var. Maradona'nın yüzlüğü bence Rivaldo'dan daha iyi. Ya doksan sekiz de olsa şimdilik aldım. Morientes, Van Basten. Güzel takım gücünü doksan altı yaptık. Var mı başka forvet? Romario var. He, stoper Delih o. Sadio Mane, Romario, Romario bence böyle. Timo Werner var. Mbappe'nin yüzlüğü var arkadaşlar. Yani Mbappe'nin yüzlüğündense Maradona'nın yüzlüğümü Cruyff oraya koysak Maradona G F'de oynayabiliyor. Onu öyle yapsak bence böyle yapıyorum. Evet, kadroyu bu şekilde kurdum. Bence güzel bir kadro ama teknik direktörü de bir kontrol edelim. Kadro bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir kadro. Hemen şöyle menajer bilgisine de bakalım. İlginç bir menajer. dört üç bir iki ama birazcık böyle kanatlara açık bir dört üç bir iki. İlginç, hatta yani kanat da oluyor. Normalde biliyorsunuz diğer taktiklerde dört üç birde kanat olmuyor. Hemen şöyle maç kısmına girelim. Kaç puanı var bakacağım. İyi bir puanı varsa maç yapmayacağım. bin yüz on dört puanı var. Bir on puan da bizden kesilsin. Ne olacak ya? İnanılmaz bir beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. iki bin like'ı devirmemiz durumunda kadro analizi, kadro yapma, like at demiş bak. Adam ya. Adam bize çalışıyor ya. Helal olsun. Ee, kadro analizi, kadro yapma ve maç gelecek, haberiniz olsun. Mervan bin yirmi iki puanlı rakiple oynayacak. Biz oynayacağız ama rakip Mervan'la oynadığını düşünüyor. Öyle düşüneceksin. Ah senin gibi Van Dijk'ım ben. Yedi ceddini ya. Al işte. Donnarumma'yı bir kale, bir şuna bakalım. Tamam. Donnarumma'yı buraya koyacağız. Deli. Ha işte keşke şeyi alsaydık. Yanlış anlamayın beni de Mbappe yükselişte geldiyse Mbappe ile oynarım. İşte bu bak şu anda Puyol'u almadık ama anasını satayım keşke alsaydık diyorum ya. Tamam hata yapıyor da iki tane oyuncu yedekliyoruz. İkisi de düşüşte geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oyun bunu bilerek yapıyor bak. Hiçbiri takımda sadece iki tane adam düşüşte geldi. İkisi de aynı mevki adamı. Bu olabilir mi? Konami. Olabilir. Konami. Konami. Bu olabilir mi ya? Haydi bismillah. Konsantre olalım kardeşimizin puanlarını düşürmeyelim. Joshua Kimmich. Başladık uzun topa. Mbappe. Beckham. Ara top Mbappe'ye gelmedi. Arayı güzel gördü. Gol pozisyonu daha maçın başı. Maçın başı daha. Maçın başı. Affedersin ama gibi açık ortası bu taktikte ha. Mbappe. Pas geçmedi. Aldık. Beckham. Şimdi Romario attı. İçeriye. Verdim pasımı. Gol pozisyonu. Bas lan. Tamam tamam gel geri. Pogba. Arayı iyi gördü. Şu ortayı tutalım da boku yiyeceğiz yoksa. Arnold. Pas. Verdim. Carlos. E sen bizim ağzımıza sıçtın. Kapattık kapattık. Al hadi al. Hadi Donnarumma. Donnarumma gönderdi. Roberto Carlos. Beckham. Patrick Vieira. İyi gördü. Şimdi içeride boşluk. Ronaldinho attı pasını. Romario. Bir pas daha. Öyle bir koşma yapmadım ben ha. Aha. Beckham. Beckham pasını verecek. Olmadı. Attı. Ronaldinho. Pas. Patrick Vieira. İçeride boşluk. Bir. Oha. Ronaldinho. Orada adamın anasını bellediler. Hakem faul vermedi lan. Neuer uzun gönderecek. Gönderdiği yerde çok dikkat edelim. Ronaldo. Pas. Alman lazım onu. Onu alman lazım. Pogba çok güzel. Pas. Bir pas daha. İçeriye. Çok güzelsin Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Pasını verdi. Geçmedi. Cafu. Uzun gönderdi. Gönderdiği yerde Messi vurdu kafayı. Ara top. Campbell basıyor. Messi dönmesin. Aldık. Süper. Al artık hadi. Donnarumma.
Donnarumma gönderdi. İşte şimdi sıçtık galiba. Neymar. Müdahale. Top nerede şu an görmüyorum. Kral alıver bak. O kadar önünden geçiyor. Alıver ya. Beckham. Bir pas. Ronaldinho. Bir pas daha. Attı. Ah ah ah. Hocam faul verme bu arada, ölmedim ha. Araya Mbappe gidiyor. Gol pozisyonu. Pas. Romario. Romario bir bir. Hadi bu hücum hattında özellikle Mbappe yükselişte yakalamışken ne olur ya. Joshua. Kapatıyorum. Messi kaptırdı. Carlos tekrardan attı pasını. Çok güzel gördüm. Geriye. Ah ah ah. Ara top. Allah. Gole bak. Gole. Ananı avradını. Kaleci çıktı diye. Arkadaşlar ulan kırk beş artı bakından girsene ya. Sokuk. İlk yarı beraberlik var. Elimizden geleni yapıyoruz. Defans hattı birazcık açık gibi sanki. Ama ayar, bir, bir ayar çekeceğim şimdi ya. Romario attı. Ronaldinho. Ara top. Gol pozisyonu. Vur lan artık. Vur, koş lan. Joshua. Uzun gönderdi. Carlos aldı. Pogba pasını verdi. Patrick Vieira şimdi içeriye doğru attık. Romario. Verdim. Romario gidemedi. Kevin De Bruyne. Deli. Eyvah. Bu çok kötü oldu lan. Aldım. Bırak bırak. Pogba. Patrick. Çok güzel gördüm. Ara top. Romario gole gidiyor. Romario. Oğlum Deli ne geldi öyle lan? Deli nasıl Romario'yu yakalayabiliyor ya? Aldım. İndirdim. Ronaldinho. Dişleyine affedersin de. Neyse bir şey demeyeceğim. Pas. Van Dijk. Attım pasımı. Beckham. Pogba. Bir pas. Mbappe. Geçmedi ama top bizde. Attım. İçeri. Gol pozisyonu. Şut Romario. iki bir oldu Romario. İşte bu. Bas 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 bas. Hemen oyun planı anında. Ronaldinho Geberanzi. Ronaldinho'nun yerine bunu geri Mbappe onu oraya onu oraya evet baktım. Ee, oradan, oradan Romario bilmem ne Van Basten girecek.
Ben yine Ronaldo'yu alıyorum ya. Abi Ronaldo'yu ben seviyorum. Güçlü müçlü, vurdu mu zıngıldatıyor falan. Hoşuma gidiyor benim ya. Hadi çocuklar. O da Keane'i aldı. İnşallah bize bir Keane'i yoktur. <laughs> Hassas hassasın espri yok. Aldık. Süpersin. Verdim pasımı. Araya doğru Ronaldo girdi. İçeri Pogba. Bas bas. Van Dijk. Aldık topu be. Süpersin. Messi. Ronaldo. Attı pasını. Bir pas daha Van Basten çok kötü bir çok kötü bir dokunuştu o. Neuer. Uzun gönderecek. Eyvah eyvah eyvah. Ortaya atar. Pas. Dikkat. Dikkat. Eyvah eyvah. Aldık. At artık at. Alkollü müsün be sığır. Attım. Bir pas. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kasıyor. Tam dolduracağım zaman kasıyor ya. Neuer. iki bir üstünlüğümüz var. Uzun gönderdi. Onu indirmemiz lazım. Keane'e karşı da al o topu ya. Aldık. Patrick Vieira. Pas çok iyi. Şimdi Van Basten pasını verdi. Araya doğru gol pozisyonu. Çok kötü bir top Beckham'dan. Beckham'dan çok kötü bir top. Sanchez. Uzun gönderemedi ama yine gönderecek. Yine gönderemedi, aldık topu. Şimdi Pogba. Pogba pasını verdi. Orada çok güzelsin Patrick Vieira. Şimdi içeriye gol pozisyonu olabilir. Hadi hadi. Bas. Bas. Çok güzel be. Toptaca çıkıyor. Son dakikalar maçta iki bir üstünüz. Messi. Attım. Patrick Vieira. Köşeye. Arnold. İçeriye. Pogba. Gol pozisyonu Ronaldo. Maçı iki bir kazanmayı başardık. İzlediğiniz için çok sağ olun. Birkaç puan verecek bakalım. Maçın hakkı kimindi bilmiyorum ama sanki oyun heyecanıyla anlamamış olabilirim ama istatistikler sanki benim kazanmamı istemiş. bin yüz yirmi üç puandayız. Servan kardeşimize sonsuz teşekkürler. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.